Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Yukarıda özellikleri verilen bir bölgede hangi ekonomik faaliyetler ön plana çıkmaktadır? Bakalım. Arazi yapısı düz. Yani dededen babadan kalma dekarlarca dümdüz böyle baktığında arazi var. İklim şartları elverişli. Yani güneş o kadar parlak ki şuraya taş eksen, yani Anadolu'da öyle bir tabir vardır. Taş eksen taş çoğalacak, daha fazla olacak. Toprağı çok verimli. O zaman biz burada arazi düz, güneş mükemmel, toprak da verimli ise burada yapabileceğimiz faaliyet, ekonomik faaliyet tarım olacaktır. Buraya sen arpa, buğday, ne bileyim pancar, mısır, ayçiçeği ekeceksin. Buradan tonlarca verim alacaksın. 2'ye bakalım. Türkiye'deki yer şekilleri düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinin fiziki haritada kahverengi ile gösterilebileceğini söylenebilir? Şimdi kahverengi ile gösterecekmiş. Kahverengi nedir? Fiziki haritada yüksek yerlerdir, değil mi? Yeşil neydi? Alçak yerler. Şimdi Ege Denizi denize sıfır. Gitti. Bafra Ovası ova diyor zaten, gitti. Kızılırmak Nehri zaten gitti. Ama Erciyes Dağı, güzel Kayseri'mde bulunan o mübarek dağ Erciyes Dağı. Ben de şu anda Kayserili olduğum için arkadaşlar o Erciyes Dağı nedir? Kocaman bir dağdır. Nereden bakarsan bak her yerden görünen bir dağdır. Yüksek bir alan olduğu için kahverengi ve tonlarında görüntülenir. Dikkat edin. Hangi haritada? Fiziki haritada. Çok güzel. Erzurum Kars platosunda yaz yağışları görülmesi burada gür otlakların yetişmesini sağlamıştır. Yani ot yetişmiş büyük büyük. Buna göre Erzurum Kars platosunda hangi ekonomik faaliyetin ve buna bağlı olarak hangi meslek dalının gelişme göstermesi beklenir? Şimdi Erzurum'da mükemmel derecede hayvancılık vardır. Tamam mı? Erzurum ve Kars'ta. Üniversiteyi Erzurum'da okuduğum için söylüyorum. Oranın bir cağ kebabı vardır, mükemmeldir. Hayvanları çok güzel otları yer. Böyle etleri tatlı tatlı olur. Burada otların bulunduğu platolarda ne gelişmesi lazım? Hayvancılık gelişecek. Çünkü ot çok. Her yer ot. Burada otomatikman büyükbaş hayvancılık gelişecek. Onunla birlikte veterinerlik gelişecek ve bu alanda ne olacaktır arkadaşlar? Bu alanda güzel güzel etler olacak. Tam da cağ kebabı, kebap yenmelik yer olacak. Hatta mesela bu bölgede yine aynı şekilde süt ve süt ürünlerini de çokça görebilirsiniz. Peynir mesela Kars kaşarı ya da Erzurum işte civil peyniri gibi peynirleri görebilirsiniz.
Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda anlatılan iklim aşağıdakilerden hangisidir? Bu iklimin görüldüğü yerlerde yazlar serin. Allah Allah. Kışlar ılık ve her mevsim yağışlı. Bitti. Bitki örtüsü orman. Bak geldik orman. Türkiye'de orman en çok nerede bulunur? Nerede bulunur? Karadeniz'de bulunur değil mi? Ha, uşağım o Karadeniz'de bulunan ormanların orada sürekli ne olur? Yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için Karadeniz ormanlık bir alandır. Yani dikkat et. Yazlar serin, kışlar ılık ve yağış var. Bir de orman varsa Karadeniz iklimi ver gitsin. Ülkemizde yer alan tarihi yerler ile bulundukları şehirler eşleştirilmiş. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlış? Pamukkale travertenleri, yani böyle hani köpüklü süt akıyor gibi bir yer var ya. Ha, o Denizli'de. Tamam. Aspendos Tiyatrosu Antalya'da. Truva Atı Çanakkale'de. Dolmabahçe Sarayı nerede? Ankara'da değil arkadaşlar. İstanbul'da bulunur. Saray olduğu için Denizli seçeneğimiz doğrudur. Altıncı sorumuza bakalım. Buna göre Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık faaliyetlerinin ön plana çıkmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Doğu Anadolu bölgesinde arazinin engebelli ve tarım alanlarının sınırlı olması bölge halkının daha çok hayvancılık faaliyetlerine yönelmesine neden olmuştur. Yani Doğu Anadolu bölgesinde dağlar böyleymiş. Her yerde bir dağ çıkmış böyle yamuklu yumuklu. Ondan dolayı traktör gelip de mesela şuradaki alanı ne yapamıyor? Oradaki alanı ekip biçemiyor. Ha, verimli toprak ama o alanları ekip biçemediği için bu alanlarda ne yapmak gerekiyor? Hayvancılık yapmak gerekiyor. Ha, bu hayvancılığın nedeni iklim koşulları değil, bitki örtüsü değil, yeraltı kaynakları değil, yeryüzü şekilleri, yani yerin yüzeyinde bulunan o dağların yamuklu yumuklu olması orada tarımı engellediği için otomatikman ne yapıyorsun? Hayvancılığa geçiyorsun. 7'ye baktık. Edison amca. Yukarıdaki parçada bilim insanının hangi özelliği ön plana çıkmaktadır? Edison amca çok değişik bir adam. Edison ampulü 2000'den fazla yaptığı deneme sonucunda bulmuş. Yani bu adam oturmuş, biz birden 2000'e kadar tek tek sayamayız. 2000 sefer lamba düzeni kurmuş ve tek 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 denemiş. En son grafen dediğimiz kurşun uçların kısımlarıyla lambayı bulmuş. Ha, bu adam gözlemci arkadaş. 2000 seferde yapsa bunların her birinin raporunu tutmuş. Bu adam sabırlı. Çok mübarek sabırlı. Bu adam tutumlu, bunu diyemeyim. Bu adam şüpheci mi? Şüpheci. Ama bize diyor ki ön plana çıkmaktadır diyor. Bu adamın neyinden bahsediyor? Sabrından bahsediyor. Allah buna öyle bir sabır vermiş. Bu demiş ki 2000 sefer deneyeceğim, şu görmüş olduğunuz ışığı bulacağım demiş ve bulmuş. Çok sabırlı, çok mübarek bir adamdır.
Yani bir nevi de onlara da dua etmek lazım arkadaşlar. Işığı bulduğu için mesela şu anda ışığın faydalarını kullanıyoruz. Şimdi 8. sorumuza devam edelim. 8'e baktık. Diyor ki bu ifadeleri kullanan bir kişinin ailesinin çalıştığı işlerin ait oldukları iş kolları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiş? Bakalım. Babam otomobil fabrikasında müdürlük yapıyor. O zaman bu adamın babası neci? Sanayici. Değil mi? Sanayici. Annem ise ziraat mühendisi olarak çalıştığı firmanın ürünlerini denetliyor. Ziraat mühendisi. Ziraat mühendisi nedir? Tarımla ilgilenen kişidir. Yani mesela burada şu ağaç olur, burada şu toprak olur, şu gübre verilir gibi diyen kişidir. Ablam ise diyor yurt dışında ihracat yapan bir şirketin muhasebe bölümünde çalışıyor. Ablası da yurt dışıyla ne yapıyormuş? Ticaret yapıyormuş. Bitti. Babası sanayici, anası tarımcı, ablası da ticaretçi. Otomatikman bu insan zaten zengindir. Baktığımız zaman baba sanayici. Hemen ticareti eledik. Anne tarımcı. Hop şunları da eledik. Cevap A seçeneğimiz doğru olacak. Merve demiş. Kaynakça kısmında aşağıdakilerden hangisine yer vermiş olamaz? Araştırma ödevini hazırlayan Merve yararlandığı kitapları ödevin sonundaki kaynakça kısmına eklemiş. Yani demiş ki ben bu kitaptaki bu cümleyi şu kitabın şu yayın evinin şu sayfasından aldım diye oraya bir kaynakça koymuş. Peki Merve eserin yayın evine dikkat edecek mi? Edecek. Baskı farkı olabildiğinden dolayı yayın evi önemli. Eserin yazarı önemli. Eserin adı önemli ama eserin fiyatı yani verdiğin Türk lirası kimseyi alakadar etmez. Bu senle o ödediğin parayla alakalı. Eserin fiyatı kaynakçada bulunmaz. Kitapların sonlarını açın. Sonlarında kaynakça vardır. Orada hiç diyor mu? Milli Eğitim şu kısımdan almış ve 100 lira para vermiş gibi bir paradan bahseder mi? Ya da eserin parasından bahsetmez. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin gelişmesi öncelikle yeraltı kaynağına dayanır? Yeraltı kaynağı. Konya'da yeraltı kaynağı yok. Bir su çıkarıyorlar, o da obruklar oluşur. Edirne'de yok. Adana'da yok. Ama Zonguldak'ta, ama Batman'da ne vardır? Yeraltı kaynağı vardır. Zonguldak'ta ne çıkıyor? Kömür çıkarıyor. Batman'da ne çıkıyor? Petrol çıkıyor. Ha, bu bölgelerde yerin altından bir ticaret çıkıyor. Doğru ve yanlış sorularımız. Başına D, başına Y yazınız. Bakalım. Yeryüzü şekilleri nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörlerdendir. Yanlış. Niye yanlış? Hocam yanlış. Yanlış. Niye? Beşeri dediğimiz nedir? İnsanların yapmış olduğu faktörler. Ama yeryüzü şekilleri bunlar doğanın kendi oluşturduğu doğal unsurlar içerisindedir. Yani beşeri değildir. Ülkemizin nüfusunun en kalabalık şehri İstanbul'dur. Doğru mudur? Doğrudur. Bir sürü adam var. Adamların hepsini yığmışlar İstanbul'a.
Okula gitmek, okuldan sonra bir işte çalışmak öğrenci olarak görevlerimizdendir. Yanlış. Öğrencinin birinci görevi eğitim hakkını sağlamaktır. Gidip bir işte çalışma gibi bir hakkı yoktur. 18 yaşından zaten küçük kişilerin çalıştırılması da bir nevi suçtur arkadaşlar. Belirli statüler var mesela. Reklamcılık sektöründe çalışanlar falan ayrı oluyor. Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı saltanat döneminde verilmiş, yanlıştır. Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı 1931, 1933, 1934 yani Cumhuriyet dönemiyle birlikte verilmiştir. Zeytin karasal iklimde yetişir, yanlıştır. Zeytin nerede yetişir? Ege bölgesinde ya da Akdeniz bölgesinde yetişir. Karasal iklim dediğimiz soğuktur. Zeytine ne lazımdır? Zeytine sıcak iklim lazımdır. Ha, yetiştirebiliyoruz mu karasalda? Yetiştiriyoruz. Nasıl yetiştiriyoruz? Ben size anlatayım. Benim şu anda evimin odasında çok güzel bir zeytin ağacı var. Ama evimde dikkat edin. Sera kurarsanız ya da bu etkiyi yaparsanız zeytin yetiştirebilirsiniz. Ama diğer türlü Ege ve Akdeniz bölgesinde yetişir. Geldik boşluk doldurmaya. Bozkır, maki, sanayi, turizm, dini, milli, nüfus, göç, plato ve ova. Akarsular tarafından derince yarılmış ve çevresine göre yüksek kalmış geniş düzlük yere ne denir? Kocaman yarılmış, çevresine göre geniş düzlük yere biz ne diyoruz? Plato diyoruz. Belirli bir yerde, belirli bir zamanda yaşayan insan sayısı da nedir? Nüfus olacaktır. Antalya'nın nüfusunun yazın artıp kışın azalmasının sebebi. Yazın Antalya'ya gidiyorsun 2 milyon 3 milyon adam var. Ama kışın gidiyorsun daha az insan var. Bunun nedeni nedir? Tabii ki de Antalya'nın turizmidir. Yani ticaretidir. Kurban Bayramı nokta nokta bayramlarımızdandır demiş. Kurban Bayramımız bizim dini bayramlarımızdır. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü nedir? Makidir. Küçük ağaç. Maki dediğimizde şöyle minnacık ağaçlar olarak ifade edebiliriz. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde, umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bu sınavdan beklediğimiz not bir cızgı iki yuvarlak, şöyle gülen gülen yüzler almanız dileğiyle yarınki dersinizde. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.